Salam əziz dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sıra size Ebru Şanlı'nın kötü gününden bir video hazırlamışıq. Bu videoda Ebru Şanlı'nın oğlunun son sözlerini sizlere görüntülü şekilde gösteriyoruz.
Ben annemi çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet, anne, ben anneme aşığım.
Yerim seni. Aşkım benim.
Seviyorum.
Öyle mi?
Evet, anne, ben anneme aşığım.
Yerim seni.